Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bilinmeyen, yoksa pardon, tamam bilinmeyen değil, gizemli, saklı. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar hemen şimdi hop başlayabiliriz. Ben nasıl şimdi burada? Anladım. Şimdi açtım. Ben anlamadım ki ne yapacağız şimdi ben burada. He ben böyle bakayım şöyle yürüyeceğim. Söyleyeceğim ama bir şey görmüyorum ki. Yürü hadi. Hadi. Heh tamam. Karşım geçebilir miyim? 5 10. Hop geçebilir miyim? Eyvah. 200 Robux mu? Aa, yok yok abicim ben almayayım, sağ olun. Ya ben ne geçemiyorum? Adam telefon çeker gibi geçiyor ya. Kaç? 3 var bende. Yok olmuyor kardeşim. Allah. Yemin ediyorum bıktım be. 1 milyon. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Çok hoşuma gitti nedense. Ama bak bak şurada yukarı çıkıyoruz sanki. Ben siyah gitmek istiyorum. Siyah nasıl gideceğiz? Bakayım şuna. Şurada biraz düştü. O yüzden şey kötü duruyor olabilir. Aha 202. Geçiyorum. Geçeyim. Ben azıcık daha bekleyeyim şöyle. Arkadaşlar biraz ses mi attı ya? Kapatayım şunun sesini. Tamam. Gecenin köründe.
Evet, şimdi şunu çekince azalıyor şimdi. Bak şunu geçiyorum, azalıyor. Allah Allah. Azalır sandım arkadaşlar bir an. Açtım mı? Açtım mı? Açmışım ya. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Hadi abicim. Oy. Bunu da tükürdüğü gibi puh yaptı bize. Abicim kasıyoruz işte parayı. Son 8-8 geliyor hepsi. İki kat yürüme. Yok aşkım sağ ol. Ben olmayayım. Eyvallah. Aha son bir kazanma kaldı. Hadi. Hadi. Aslanım. Kaplanım. Ben bir bilinmeyenim. Allah Allah. Kulağım kaşındı. Bak durduk yere şimdi nasıl kulağım kaşındı. Puanlar gidiyor. Hakkım var. Açın kapıları, ben geldim. Aha çıkamıyorum. Hadi. Hadi. Ha çıktım. Benim 150 puanım gitti. Çıkmak için de puan almış. 350 puan. Kaç galibiyet diyor orada? 10 galibiyet mi? İyi güzel. Allah, hiçbir videoda kaşımaya çalışıyorum. Kaşımaya başladım ya. Her şükür. O kim ya? T'den kıl çeker gibi 2 saattir geçiyor. Ay, bir süre bekleyeceğiz. Bak ismini öğrenebilir miyim? Bir abi Cevdet ne ya? Bakalım Cevdet. Benim bir üstümde. Kesin tabii. 10 galibiyet. Posta kaç istiyor? Bak bir şunun yüzüne bakın. Bir de bana bakın. Abi aynıyız ya. Ben de biliyorum bak. Maske içine giriyorum da. Belli olmuyor. Umarım gelecekte belli olacak. Peki şimdi ağzım burada mı? Nerede benim ağzım? Şu galiba. Şu yapayım şöyle. Benim normal ağzım şurada. Pardon. Şurada bir şeydi. Şurada. Gözlerini şuradan görüyorsunuz. Şurada delik var şurada. Görüyor musunuz? Oh. Bakayım burada sadece parmak sığıyor mu? Arkadaşlar bakın şöyle bir bakın. Aynıyız abi. Harbiden aynıyız ya.
Bu da benim 1200 olmuş. Hemen geçeyim de alayım şunları. <laughs> Arkadaşlar konuşma işe yaradı. 400 kalacak kesin. 399 kaldı. Ben şimdi niye de gittiysem. O zaman arkadaşlar açıkta konuşalım. Nefes nefese kaldım yemin. Bekle ben bir şey bakayım. Na, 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 na. Mükemmel. Arkadaşlar bir sonraki seviyeye geldiğimiz zaman bırakalım. Benim ağzım nerede? Şurada mı benim ağzım? Şurada. Aa, buldum galiba. Şöyle gidiyor mu şimdi? Yukarı mı çıkıyor? Oldu mu yoksa şurada bir şey değil mi? Ve gelsin puancıklar. Hadi 3000'de bırakalım. Yani 3000'de bırakalım ki 3000'de geçmeye başlayalım. Şuraya geldiğim zaman büyük ihtimalle video biter. Arkadaşlar lütfen beni izleyin. Daha yeni başladım. Daha dün başladım. Ve şimdiye kadar 2 tane video attım bile. Arkadaşlar benim videom günlük gelecek. Günlük izlerseniz çok sevinirim. Ya 3000 olmuşuz, hadi gidelim o zaman. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hadi son 5 kere daha kazanırsak bitiyor. 5 kere daha Allah, 5 kere daha kazanmam lazım. 60. 70 yetmemiş. 80 sekmemiş. 90 dayamamış. Yetişiyor muyuz? Yetişmiyor. Ben belki ucu ucuna kurtarabiliriz de bilmiyorum. Aha da kurtardık. Evet arkadaşlar. Bekle, şunu merak ettim ya. Siz de merak ettiniz. Ama göstermiyorum falan. Şimdi niye merak ediyorsunuz ki? İn aşağıya. Geçebilir miyim? Abi eyvallah. Ha, böyle yukarı doğru çıkıyor.
Evet, aa bak. Şimdi bakıyorum da kendime kameradan. Bakın bak şöyle göremiyorum bak. Şu an ben oyunu göremiyorum. Yok, gene görmüyorum. Adama bak arkadaşlar, adam gel geçti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ediyorum rezalettir bu ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, 2000'i görmek istiyorsunuz ve bunu bitirmek istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar beni şöyle bir 1000 abone yaparsanız çok sevinirim. Ah. Arkadaşlar bazen de çok yorucu oluyor maske içine çekmek. Evet, bütün yorumunuzu okuyacağım. Hepsine kalp atacağım. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.